Kardeşler, bir başka kardeşimiz sormuş. Aleykümselam. Hocam, çevremizdeki insanlar Yezid hakkında kötü sözler söylüyorlar. Bunlara ne cevap verebiliriz? Kardeşler, ona Yezid diyorlarsa sıkıntı yok. Yani Yezid hani Türk dilinde böyle hakaretvari bir ifade gibi kullanılıyor ya. Yahut ona zalim diyorlarsa sıkıntı yok. Hadi. Fakat ona kafir diyorlarsa, ona lanet okuyorlarsa işte burada sıkıntı var. Ehl-i sünnetten hiç kimse Yezid'e lanet okumadı. Hani bunu geçtik, bırakın Yezid'e lanet okumayı, şeytan aleyhillanneye dahi özel bir şekilde lanet okumak diye bir ibadet biz bilmiyoruz. Osmanlı'da idari kapılara böyle bir söz yazmışlar. Biz şeytana dahi lanet okumakla emrolunmadık. Bulundukları yerde, işte bunun o idari şeylerin olduğu yerde sürekli sahabeye ve işte Yezid'e lanet okuyorlar. Onlara karşı idari kapılara bu tarz bir ifade yazmışlar. Biz şeytana dahi lanet okumakla emrolunmadık. O yüzden şeytana dahi lanet okunmak diye bir ibadet yoksa, ona dahi lanet okuduğumuzda ekstra ibadet sevabı alamayacaksak, Allah bize hadi bakalım şeytana lanet okuyanlar şu kapıdan cennete girsin demeyecekse, siz şeytana gece gündüz lanet okudunuz, bundan dolayı size cennette şu kadar köşk inşa ettim demiyorsa, Yezid'e lanet okumanın bize kazandıracağı hiçbir şey yok. Dahası Allah korusun sonucu itibariyle sahabe çocuğu. Zulme bulaşmış olsa, zalim olsa da Peygamber Aleyhisselam sahabesinin çocuğu. Allah korusun kendimizi sıkıntıya sokmak olur. Fakat şu söylenir. Zalim midir? Evet, zalimdir. Zulmetmiştir. Bu denilebilir. Öbür yönüyle biz onun açısından baktığımızda demin arz etmiştik. Kendince haklı, kendince şer'i delilleri de var. Belki bunlar işi kitabına uydurmak noktasındaki şer'i deliller. İşte Peygamber Aleyhisselam zaten böyle bir hadis söylemiş, tam da bizim işimize yaradı tarzındaki şer'i deliller olabilir. Fakat bu şer'i delillere sığınarak biz ona kötü söz söylemekten uzak dururuz. Sonuçta elinde dayandığı bazı deliller var. Bizim ona lanet okuyabilmemiz için veyahut da onu gece gündüz kötüleyebilmemiz için elimizde şer'i karinelerin olması gerekiyor. İşte kitap sünnetten deliller olacak. O zamanda yaşayan kişilerden elimizde güçlü deliller olacak. Biz o zamanı anlatan İslam tarihi kitaplarının hiçbirisinde Hazreti Hüseyin'in Yezid'e kafir dediğini okumadık. Yezid şöyle kafir, şöyle münafık bir adam, işte o şöyle şöyle küfre düştü, bunları okumadık. Ona karşı kıyam etti, ona karşı isyan etti fakat onu küfürle nitelemekten sakındı. Hazreti Hüseyin dahi böyle bir şey demiyorsa, bu meselelerde dikkat ediyorsa, Allah aşkına O bu fiiller bizzat kendi üzerine uygulanan adam, kendi üstüne zulmedilmiş adam, Yezid'in yaptığı zulümleri ya da yanlışlıkları bir fiil görmüş, müşahede etmiş adam, o dahi böyle demiyorsa bize ne oluyor? Bugünkülere, ona lanet okuyanlara ne oluyor? Bu kraldan daha çok kralcı olmak, Allah muhafaza. Hatta biraz daha ileri gitmek. O yüzden biz hiç kimseye lanet okumakla emrolunmadık. Allah Azze ve Celle onları o yaptıkları zulümlerinden dolayı affetsin. Rabbim bugün içinde bizlere o zamandan pay almayı nasip etsin. İnne fî zâlike le ibreten limen yahşâ. Bunlarda ibret alabilenler için, gerçekten de ibret alacak basiretli adamlar için alınacak dersler vardır diyor Allahu Azimüşşan. Bizim için bunda alınacak ibret var. Yani o zamanı konuşmak, deşelemek, onlar hakkında %100 hükümler vermek bizi selamete çıkarmayacak. Bugün biz o zamanın neresindeyiz? Bugün bizim tavrımız nedir? Biz ne yapıyoruz? Bunu konuşacağız. Bugün sözlerimize baktığımızda Hüseyin gibiyiz. Fakat amellerimiz Yezid gibi ise ona lanet okumanın çok çok veyahut da onu kötülemenin, onun hakkında ileri geri konuşmanın çok faydası yok.